Bineyim. Binemiyorum. Benim.
<laughs>
Ben her gün böyle yapıyordum. Sonra da bırakıyordum kendimi. Hızlanıyordu.
Çek kendini geriye. Çek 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 çek. Yavaş yavaş çek şimdi kendini. Çek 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 ha. <laughs> Şimdi totonu çek geriye. Tam otur. <laughs> Ne yapıyorsun sen ya? Sen ne yapıyorsun canım bir tanem benim ya? Şimdi sen salla kendini. Salla. Oo, salla. Oo.
Şöyle yapayım mı?
Şimdi hareket ver. Şimdi evet güç ver. Evet öyle yap ayağını. Bak hızlanacaksın yavaş yavaş. Bak hızlanıyorsun bak. Evet aferin benim bir taneme. <laughs> Ya şuna bak ya.
Bir tane atsana beni, sonra atma lütfen. Böyle yap bir. Bir böyle yap.
Yapayım mı?
Sonra başka yapma, tamam mı? Lütfen.
Yapayım mı?
Evet.
Ama normalde yaptırtmıyorsun ya. Ben yapacağım diyorsun.
Lütfen.
Yapıyorum bak.
Bir tane.
Bir tane.
Tamam yeter.
Bu yeter mi?
Bu yeter.
İyi mi?
<laughs>
<laughs>
Sonra da ben yapacağım.
Ya.
İki kere bir tane de kayar yapacağım. Sonra gene bundan bineceğim. Ya da bundan bir daha bineceğim bundan, tamam. Bir daha bineceğim bundan, tamam mı? Bu sefer de kendim yapacağım.
Tamam bir tanem. Tamam.
Atlayayım mı?
Ona iyice alıştı ondan sonra.
Baba ama önce de atlamıştım ben.
Ya.
Ama önce de sen beni durdurmamıştın.
Sen bebektin değil mi?
Önce de durdurdun.